Hocam memurluğun sakıncaları, vebali yani sakal kesme mecburiyeti gibi açısından hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Memurluğun herhangi bir sakıncası olmaz. İnsan bulunduğu yerde mutlaka örfe göre giyinmeli, hareket etmelidir. Evet, sakal tıraş edilirse ne olur? Memurlar sakalını tıraş etmek zorunda kalıyor ya. <clears throat> Herhangi bir sorun olmaz. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Üstünlük takvayladır. En kerim olanınız, mükerrem olanınız, takvaca en üstün olanınızdır. Resulullah Efendimiz, Allah sizin suretinize, siretinize bakmaz. Sizin kalbinize bakar, takvanıza bakar. Onun için herhangi bir sorun olmaz. Bunu dert etmek, sorun etmek doğru değildir. Çünkü Allah bizi kendisine abd olalım, kul olalım diye yaratmış. Rahmet olalım diye yaratmış, dua olalım diye yaratmış. Güzel olalım, mühsin olalım diye yaratmış. Yoksa şöyle giyinelim, böyle yapalım diye değil. Evet, herhangi bir sorun olmaz.